Merhabalar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars oynarken kardeşimle oynayacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen lütfen artık lütfen ama lütfen 10.000 abone olmak istiyorum. Lütfen beni 10.000 abone edin artık. Çok sıkıldım 6.000 abone kalmaktan. Artık 10.000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen beni 10.000 abone eder misiniz? İzleyip izleyip videomu ne beğeniyorsunuz ne kanala abone oluyorsunuz. Lütfen ya beğenin ya da abone olun. Lütfen arkadaşlar. Hem beğenin hem abone olun. Hadi arkadaşlar siz like atın. Kardeşim dur. Hadi arkadaşlar siz like atın ki bana bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şans gelsin. Daha iyi video fikirleri gelsin arkadaşlar aklıma. Karşına çift istiyorum şu anda arkadaşlar. Evet, çift seçtim ve hazır veriyorum arkadaşlar. Ne Melike ya? Melike de buradan bana bir şey diyor ama anlamıyorum. Arkadaşlar. Şu anda Brock'la uğraşıyorum. Biraz pusacağım kardeşim gelene kadar. Arkadaşlar ben de artık 10.000 abone olursam yani olmak istiyorum. Aa, erken nasıl diyorum arkadaşlar. Ama olmak istiyorum. Lütfen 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 10.000 abone yapın beni artık. Çok sıkıldım bu 10.000 abone olmaktan. Kaldım öyle 6 abonede. Sizin desteğiniz lazım. Önceki kanalımda da izleyip izleyip sürekli gidiyorsunuz. 18 izleme, 20 izleme diyordu. Ama siz bir türlü beğenmiyorsunuz. Neden? Niçin? Arkadaşlar öldük maalesef. Kardeşim de kesin yayınımız zaten. Öldük. <laughs> Arkadaşlar yarın bu sabah rutindeki videomuz gelecek. İzlemeyi unutmayın. Hayır, akşam rutini değil. Yarın sabah rutini arkadaşlar. Hayır, akşam rutini çekmeyeceğiz. Sabah rutini çekeceğiz yarın. Evet arkadaşlar, kardeşimin Jesse yüzü attı.
Bir dakika arkadaşlar, ekranım dondu. Tamam. Evet arkadaşlar, hazır ben de veriyorum. Sizi birazcık şuraya çekeceğim. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Arkadaşlar. Şu anda hop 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 bırak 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 bırak. Evet arkadaşlar, maalesef öldük. Neyse ya, başka çözmek istiyorum. Ne bu ya böyle eksi bir eksi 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 eksi. İçim şişti.
Benim görevim yok zaten. Bunda var.
Arkadaşlar ya. Brawl Stars'tan da sıkıldım. Her şeyden sıkıldım ya. Bu ne?
O zaman sonra oyna arkadaşlar.
Ha arkadaşlar, bana çıkan karakterleri ben size göstermedim. Hemen size bana yeni çıkan karakter.
Bana çıkan karakterleri de göster.
Sana çıkmadı ki hiç karakter.
Şöyle bir
Ha, Rojiko falan çıktı. Bana da arkadaşlar bla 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 çıktı. Söyleme belki sakın.
Bla bla bla.
Arkadaşlar söylemiyoruz. Şu anlık. Ben tabii birazcık kastım onları. Çünkü arkadaşlar ben size aslında böyle bir hafta, 7, bir hafta, 3 hafta, 5 hafta falan önce çekiyordum ama nedense Mobizen şey yapıyordu arkadaşlar. Videomu karanlık kara gösteriyordu.
Baba.
Yani bu video yapılamıyor diyordu.
Benim bütün karakterlerimi göster arkadaşlar.
Ben nasıl? Aa, evet. Savaşçı Öner profiline gelip gösteririm. Profiline. Evet arkadaşlar, topu atıyordum ve Jesse kaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu Ertuğrul'da görevi olduğu için Ertuğrul oldu.
Alper'da görev olduğu için Alper'e gittim.
Hasar
Sesini duymamış olabilirsiniz.
Hasar verdi.
Hı hı. Dın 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 dın. Dın. Ay, evet arkadaşlar, şu topu bir alalım. Götürelim uzaklara doğru. Arkadaşlar burada Rosa varmış ya. Hep öldüm, hep öldüm. Bir iyi oynayamıyorum. Rosa da gol attı.
Aa,
Arkadaşlar bakın, bu maç siz like atmadınız diye oluyor bunlar. Hemen like, hemen hemen hemen. Hemen like atmanız lazım. Hemen veriyorum, ona atıyor. Hep eller 25 kardeşim attı gözüktü ama Karl attı aslında.
o bana attı, ben de kaleye attım.
Ha. O ona atmış, Melike kardeşim de kaleye atmış arkadaşlar. Bu arada kardeşimin adı Melike. Alın topu, ben Melike'ye göndereyim, o da atsın. Atabilirse tabii. Yine Periler 25 gol attı. Aferin kardeşime.
Benim görevim bitmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin savaşçılarına bakacağız.
Yani.
Hemen bakalım.
Kanka.
Profile. Profile gidelim. Evet arkadaşlar, Ümide ailesi diye bir şeydeyiz. Gelmek isterseniz. Savaşçılar kardeşim 17'ymiş. Profil Rico 294. şeydeymiş. Şurada bir tane mavili bir şey var arkadaşlar. 3386 kupaymış. En yüksek kupası da 3386. Evet arkadaşlar, diğer şey siz incelerseniz Shelly'si var.
Arkadaşlar Ümidi
Nita'sı var. Dur dur. Ne?
arasında gereken kupa sıfır.
Ümide ailesi gereken kupa 0 arkadaşlar. Duymadıysanız. Shelly, Nita, El Primo, Rosa, Carl, neydi adı? Poco, Jesse, Penny, Colt. Bu arada yılbaşı Penny de var yani. Neydi? Elf Penny miydi? Neydi? Yok o değil herhalde. Neyse. Edgar, Rico, Bull, Barley, Brock, Dynamike, Bo, Daryl. Evet arkadaşlar, şimdi bende de bu var. Burada görevim varmış bu arada. Shelly, Nita, Colt, Jesse, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl ve en merak edilen yere geliyoruz. Rım rım rım. Carl, Jackie, Pam, B, Edgar, Max. Arkadaşlar bana Max, Pam, B çıktı ekstra gizemli destansı olarak. Destansı zaten Edgar ücretsiz veriyor. Evet arkadaşlar, ben ilk başta bana Max çıktı ilk başta. Çok sevindim. Arkasından B çıktı. Arkasından da Pam, arkasından Jackie diye gitti arkadaşlar böyle. Her gün gün güne karakter çıkıyordu ama artık vermemeye başladı Supercell. Kardeşimden bir tane fazla var benim. Ama ben maalesef Pam alamam. Çünkü şeyde görevim var. Evet arkadaşlar, burada görevim var. Ya niye attın beni?
Ya yanlışlıkla çıktım. Bir daha dans edebilir miyim? Yanlışlıkla çıktım.
Ya tamam et. Evet kardeşim ediyor.
Ben savaş oynayacaktım. Oraya bastım.
Bakın benim ne görevim varmış burada arkadaşlar.
Şey de oldu.
Arkadaşlar 3 maç kazan görevim varmış. Çift savaşmayı bir daha deneyeceğim.
Ama bunu da çok güzel kazandım.
Ama ben bunu oynamak istiyorum. Shelly olamam. Kardeşim yine bana Shelly öğreniyor. Öneriyor. Burada görevim var dedim.
En baştaki karakter.
Hayır şey. Oynamak için başka karakter çıkarmak için ilk başta Shelly veriyor. Keşke şöyle bir animasyon olsaydı. Shelly bile her açana böyle ücretsiz kutu verseydi oyun başlangıcında. Yani Brawl Stars oyununu yüklediğiniz zaman üstüne bastığınızda kutu verseydi direkt önünüzde kutudan da Shelly çıksaydı öyle bir animasyon katabilirlerdi. Yani böyle hiç isim falan ilk önce isim hangi ne ismi koymak istiyorsun demeden önce kutu açtırsalardı keşke, öyle çıksaydı. Arkadaşlar yine birinci olduk ama hiç olursa görevim var. Ama kardeşim seçmiyor onu.
Benim de savaş topunu bölüm var değil mi Kaldı.
Biz kardeşim bir maçı kalmış. Arkadaşımız ve kardeşim de tek oyuna vermiş. Ben de verdim. Arkadaşımız verdiği için çok mutlu olduk. Arkadaşlar ben fazla konuşuyorum ya, birazcık da maça bakın siz. Arkadaşlar konuşmayınca çok sade oluyor. Neyse. Evet, çok bakalım gidiyoruz. Arkadaş ultimi atayım mı atmayayım mı? Atayım mı? Atıyorum. Güzel bir gol attım. Kardeşim de beni alkışlıyor.
Gel bakalım bakalım güzel kanalımız.
Arkadaşlar bir like alalım. Her like benim atışıma gelsin. Her like benim atışıma puan.
Bakın ben de sizi bir like atacağım.
Evet, kardeşim de bu videoyu izlediği zaman bir like atacak.
Hayır bak ben de bir like atacağım.
Ha evet kardeşim like at. Bir daha at arkadaşlar, bu sefer göremedik galiba.
Arkadaşlar bir like atayım.
Arkadaşlar kardeşimiz de like atıyor.
Bakın ben de bir like atayım.
Evet. Videom yüklenince de atarsın artık. Kardeşim uzun zamandır benim videolarımı tablette falan izliyor. Hiç beğenmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Kanalıma abone tabii ki de kardeşim benim. Zaten ona da videolarımız var arkadaşlar.
Çok seviyorum ben ya. Onun videolarını onun için abone oldum.
Zaten kendi de çıkıyor kanalına. Tatlı tuzlu challenge'dan alışverişe.
Like.
Ya şimdi niye like attı? Çok sevdi herhalde benim atışımı. Atışımı beğenenler tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olsun ve like atsın.
Her aboneye bir atın.
Her abone arkadaşlar benim atışımın beğenilmesi.
Beğenmediyseniz de like atın.
Beğenmediyseniz arkadaşlar like atın. Beğendiyseniz de hem abone olun hem de like atın. Evet, son anda oradan gol atmaları çok kötü oldu.
Benim hala bu maçı
Tek oyunu vereceğim arkadaşlar. Ama kardeşim verme verme, bir şey yapacağım, verme. Verme tek oyunu. Verdi arkadaşlar ya. Gıcıklığını gülüyor oradan oradan da.
Evet arkadaşlar.
Daha yeni mi oluyor?
Evet, benim ebe error verdiği için matematik dersine katılamadım. Zaten sohbet edecektik büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşım her cuma sohbet ediyoruz dedi. Yani her cuma sohbet ediyoruz zaten. Sohbet de o kadar önemli bir şey değil. Yani çok kaçırmasam da iyi olurdu ama yani maalesef kaçırdım. Çünkü error veriyor ebe. Error verdiği için de katılamadım.
Hocam ya biraz konuşun da biraz da maçımızı.
Maçımızı izliyor zaten. Ay, yine öldüm ya. Gıcık oldum. Allah Allah. Şarjım 79 olmuş. Evet arkadaşlar, ben sizi burada uğurluyorum. Kanalımı sevdiyseniz abone olun. Atışımı sevdiyseniz hem abone olun hem like atın.
Maçımız bitti.
Sevmediyseniz de sadece like atın. Sevdiyseniz hem abone hem like. Sevmediyseniz sadece like arkadaşlar. Böyle biraz karıştırdım. Evet arkadaşlar, sizi burada uğurluyorum. Sizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan, tontiş yanaklarınızdan öpüyorum. Maçımız bitmeden sizinle bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Dedim zaten. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşim dediği gibi duyduysanız zil tuşunu açmayı falan unutmayın. Sizi burada uğurluyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.